Merhabalar. 2024 Corolla direksiyon kılıfı montajımızı tamamladık. Şu an için çok ufak tefek gözle görünmeyen hatalar dışında herhangi bir pürüz yok. Direksiyon kılıfını dikmeden önce bir iki ince nüans fark ettim. Bu ayrıntıları kullanmak bütün direksiyon kılıfı dikeceklerin işine de yarayabilir. Bu yüzden video çekip sizle paylaşmayı düşündüm. Yani paylaştığımız ayrıntı dediğim gibi çok kişinin işine yarayacağını düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Direksiyon kılıfı dikmek basit gibi görünse de zor, uzun süren, hakikaten meşakkatli bir iş. Kabiliyeti olmayanların, herhangi bir becerisi olmayanların ya da bu işe sabredemeyecek olanların hiç başlamamalarını tavsiye ederim. En güzeli güzel bir ustadan ya da bu işi becerebilen arkadaşlarınızdan yardım almak. Bunları belirttikten sonra detaylara gelelim. Size yardımını olacağını düşündüğüm ayrıntıları da sizlerle paylaşalım. İnternetten sipariş ettiğim direksiyon kılıfı geldi. Görünüş itibariyle direksiyona uyumlu. Şu ana kadar ben herhangi bir arıza göremedim. Malzemesi de genel olarak kaliteli. Şimdi bu direksiyon kılıfını monte etmek için, dikmek için direksiyon kılıfıyla birlikte gelen malzemeler var. Bunlardan bir tanesi ip, bir tanesi çift taraflı bant. Bir de ragle denilen bir aparat var. Bu aparatla buraları kaldırıp şöyle şuralardan aralarına girerek kaldırıp direksiyon kılıfının fazla kısımlarını bu parçaların altına koyuyoruz ki nahoş bir görüntü olmasın. Bu koyduğumuz parçaların altına da normalde çift taraflı bant yapıştırmamız gerekiyor ki buradaki potlukları alabilsin. Fakat şöyle bir şey oluyordu. Daha önce bir arkadaşımızın arabasına yaptık. Önce buralara bandı yapıştırıyoruz. Daha sonrasında biz parçaları bu parçaların altına sokmakta çok güçlük çektik. Yer yer potluklar kaldı, söktük, bir daha denedik, söktük, bir daha denedik, söktük, bir daha denedik. Nasıl olur, nasıl olur? Yaklaşık 2 saattir bu işle uğraşıyorum. Sürekli deneme yanılma yöntemi. Hala yapmaya başlamadım. Nasıl en kolay yaparımın peşindeyim. Şöyle bir şey keşfettim. Önce bu parçaları bu kılıfla birlikte gönderilen ragle yardımıyla bu parçaların altına koyuyoruz. Daha sonrasında direksiyon kılıfımızı şöyle üzerinden tutuyoruz. Basit bir şekilde geriye doğru sıyırdığımızda Parçalar içeride kalacak şekilde direksiyon kılıfımız direksiyon üzerinden sıyrılıyor. Biz ne yapacağız? Şimdi şu gördüğünüz şu yerlere çift taraflı bantlarımızı yapıştıracağız. Aynı şekilde diğer tarafa ve alt taraflara bantlarımızı yapıştırdıktan sonra aynı şekilde ama biraz daha hassas tabi, ilk boştayken taktığımız gibi değil, biraz daha hassas bir şekilde direksiyon kılıfımızı direksiyona giydireceğiz ve dikmeye başlayacağız. Evet, demin anlattığımız şekilde önce direksiyon kılıfımızı giydirdik. Sonrasında gönderilen ragle denen aparatla şu kısımları, kulakçıkları parçaların altına yerleştirdik. Sonra direksiyon kılıfımızı dışarıya doğru hafifçe çıkardık. Ve anlattığımız en önemli husus şu çift taraflı yapışkan bantları getirdik. Bu şekilde yerlerine yapıştırdık. Bence zaten ipleri yeterli olacak. Bu bantları fazla fazla yapıştırıp da direksiyon üzerinde leke bırakmaya gerek yok. Şu şekilde böyle arkalarına da yapıştırdık. Umarım görülüyordur. Direksiyon kılıfı dikimine başlayacağız. Sonrasında yine ara ara paylaşımlarda bulunacağız. Çift taraflı bantlarımızı yapıştırdıktan sonra direksiyonumuzu yine biraz daha eskisinden narin bir şekilde direksiyon üzerine kılıfımızı giydirdik. Şimdi alttan şu kısımdan olmak üzere dikime başlayacağız arkadaşlar. Direksiyon kılıfı dikme işlemimize devam ediyoruz. Şu an için sadece şu kısmı bitirdik. Şu ana kadar bir olumsuzluk yok. Dediğimiz şekilde pratik oluyor. Herhangi bir potluk bırakmadık. Devam edeceğiz. Şu birinci kısmı bitirmiştik. Şu an için ikinci kısmı da bitirdik. Herhangi bir olumsuzluk yok şu ana kadar. Gayet güzel gidiyor. Devam ediyoruz.